Yapıyoruz. Bu bağlamda Türkiye İstatistik Kurumu çok farklı bir mobbingi kurumsallaştıran bir yapı içerisinde. Gerçekten anlamakta ve anlatmakta biz zorlanıyoruz. Mesela işte deniyor ki Türkiye İstatistik Kurumu anlık veri toplayan, anlık işte değerlendirmeler yapan, işte her ayın 3'ünde saat 10'a enflasyon rakamlarını açıklayamayan bir kurumun ekonomiyi alt üst edeceğinden bahisle. Peki bu kadar önemli hassas işleri kimlere yaptırıyorlar?
Büro memurları yapıyor da vermiyor.
Yani 4C'liler yapıyor. 4C'li diye bahsedilen arkadaşlarımız, yani 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun istisnai bir istihdam şekli olarak ele aldığı hizmet odaklı, o da geçici hizmet odaklı bir tanımla başlayan bir durumu orada kalıcı bir statü haline getirmişler. Her ne kadar kamuoyu 4C'lileri tekel işçiler olarak tanımış olsalar dahi biz onlardan aylar önce 4C'lileri Türkiye İstatistik Kurumu bölge müdürlüklerinde adeta boynu bükük yetim bir vaziyette tanıdık. Ve onunla ilgili olarak 2009 yılı Mart ayında biz 4C'lilerin kamu görevlisi olduklarını ve kamu görevlileri sendikalarına üye olabileceklerini tespit ettirdik. Ankara 3. İş Mahkemesi'nde açtığımız davayla bir konuya daha girmiş olduk.
Yani biz bu arada da özür diliyorum. Hem bu soruyla da bir konuya da girmiş olduk. 4C'lileri iyi dinlesin sevgili seyircilerimiz.
Evet. Hı hı.
4C'ye de girmiş olduk başkanım. İkinci soruya gerek yok.
Evet.
Buyurun.
Şimdi 4C'lilerle ilgili şunu söyleyeyim. Biz orada bu arkadaşlarımızı bir sendikal faaliyet yaparken odada arkadaşlarımızın bize kayıtsız kaldıklarını gördük ve sorduk neden bu böyle diye. Arkadaşlar dediler ki biz 4C'liyiz ve sendikalara üye olma hakkımız yok. Bu nasıl bir şey? Kaldı ki ben maliye kursu mezunuyum. Eski lise usulü 2 yıl boyunca haftada 6 saatten az olmamak üzere 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nu ve bağlı yönetmeliklerini ders olarak okumuş birisiyim. Ama maalesef bazı şeyler okuyunca anlaşılmıyor. Karşılaşıldıktan sonra anlaşılıyor. Ve ben orada 4C'nin farkına vardım. 4C'li arkadaşların mağduriyetlerinin de farkına vardık. 2008 yılı Aralık ayının son haftasıydı. Gün gibi hatırlıyorum. 2009 yılının Mart ayında biz bu davayı açtık. Hukukçularımıza tabii inceletmek, davanın gerekçelerini oluşturması için belli bir süre tanımak gerekiyordu. Büyük bir tevafukla 2009 yılının Ekim-Kasım aylarında Türkiye Kızılay Meydanı'ndaki 4C'li çadırlarını, tekel işçisi çadırlarını özür diliyorum, konuşurken bizim biraz önce bahsettiğim davamız kesinleşti ve bütün 4C'lilere sendika hakkını biz elde etmiş olduk. O günden beri de hep söylüyoruz.
4C'lilerin izin hakları yok, 4C'lilerin aileleri yok sayılıyor, 4C'lilerin efendime söyleyeyim tayin hakları yok, 4C'lilerin hepimizin bir hakkı olan disiplin cezası kademeli olarak 5-6 tane farklı disiplin cezasını alma hakkımız varken bir 4C'linin en basit uyarma cezasını gerektiren bir durumda sözleşmelerinin feshedileceği sözleşmelerinde var maalesef.
Yok, evet. Durumda devlet memuru olsaydı ya ömür boyu garanti olurdu.
İşte yani biz bununla ilgili mücadelemizi, bu söylediklerimizi çok çeşitli platformlarda defalarca söyledik. Ve elhamdülillah gelinen noktada, şimdi belki başka bir konuya geçmiş olacağız buradan ama sözleşmelilerin kadroya alınmalarıyla birlikte 4C'lilerin de bu probleminin üstesinden gelmek üzere ciddi bir adım atıldı.
Evet.
Birazdan onun da detayına gireceğiz. İnşallah 4C'lileri devlet memuru yapacağız.
O zaman devam edelim aynı konuyu.
Evet, peki.
Yani çünkü